Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Terazi burcunu Temmuz ayında neler bekliyor diyerek niyetlendiğim bir yorumlama yapacağım sizler için. Burcunuz veya da yükselen burcunuz terazi ise bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz terazi değilse eğer kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sıralamayla giderek bütün burçları yorumlayacağım. Bu arada terazi burcunun Temmuz ayı tarot falını da yorumlamıştım. Bitiş ekranında onu da paylaşacağım. İzlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Ayrıca ilk kez karşılaşıyorsanız da bahsettiğim gibi burçlara özel kahve ve tarot falı bakıyorum ama bunun yanında izleyene özel kahve ve tarot falı ve aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Hemen sizler için şöyle fincanınızı açmak istiyorum. Mümkün olduğunca fincanınızı sizlere de göstereceğim arkadaşlar fal boyunca. Öncelikle çevreniz tertemiz bir enerjide teraziler. Şimdi şöyle bir şey var. Bu tabii ki canınız sıkılmayacak, her şey çok yerli yerinde mükemmel olacak anlamında değil. Evet diyor, bazı zorluklar, sıkıntılar da olabilir ama daha çok gözünüze hani algıda seçicilik derler ya, güzel şeylerin olması, daha çok umudunuzu yeşertecek durumların olması ve e, birazcık modunuzu düşüren şeylerden uzaklaşmanız da diyebilirim. Sanki böyle bir durum var. Ve Temmuz ayında size iki yol görünmüş arkadaşlar. Şu var, iki yola gideceksiniz demiyorum ama en azından iki yol daveti alabilirsiniz. Belki birini seçmek ya da kararsız kalıp ikisine de gitmek de olabilir. Fakat var böyle görünüyor. Bir de teraziler hediye alabilirsiniz. Temmuz ayında şöyle belli bir sebepten ötürü değil, ya illa özel bir gün hediyesi gibi değil de size sunulan bir şey var. Hani bunu senin için, içimden geldi gibi, böyle bir özellikle Temmuz ortası, ikinci, üçüncü haftası gibi olabilir. Evet ve ne, ne var biliyor musunuz teraziler, bakın. Zaten açığınızı kollayan birine en ufak bir hatanız koz veriyor. Ee, yani şöyle gibi, yapmanız gereken bir işi telaştan unuttunuz. Ve dedi ki o zaten hiç iş yapmaz. Anlatabiliyor muyum? Onun eline koz verdi. O zaten şey yapmak istiyordu. Siz de en ufak bir hatanızdan faydalandı gibi. Birazcık Temmuz başlarında, Temmuz'un ilk on günü özellikle böyle bir durum canınızı sıkabilir ama önemli bir şey yok. Kafanıza takmayı değecek kadar önemli bir durum asla değil. Evet, birilerini geri püskürtüyorsunuz. Sanki iki kişi üstünüze gelirken onlara böyle hortumla su tutmak gibi, aslında uzaklaşmak, yani geri püskürtmek diyoruz. Çünkü o suyu onlara atarak onları uzaklaştırmak gibi. Yani diyor ki sizin üstünüze gelinme gibi girişimleri olacak burada, özellikle iki kişinin, ama buna izin vermeyeceksiniz. Bunu net bir şekilde söylüyor.
Evet. Şimdi nasıl desem, ilk duyduğunuzda böyle bir olumsuz gibi görünen bir şey aslında sizin açınızdan olumlu. Şimdi verdiğim bir aklıma gelen ilk örnek, bilmiyorum ne kadar uygun olur ama şöyle düşünün. Hani Müslüman domuz eti yemez, değil mi? Şimdi bir Müslüman olarak domuz eti gördüğümüzde bizim için bu olumsuz bir durumdur. Hayır, ben yemem. Ama bu domuz için iyi bir durum. Neden? Çünkü onun canı tehlikede değil. Çünkü Müslüman beni yemiyor. Anlatabiliyor muyum? Ya bu coğrafyada o hayvan öldürülmüyor yenmek için. İşte o yüzden buna benzer bir şey, hani verdiğim örnek zihninizde canlansın diye aslında olumsuz bir şey gibi görünüyor ama benim işime gelir. Yani kayınvalidem misal şey işte kalabalık sevmiyor. Demek ki benim evimde kalabalık benim evime gelmez. Anlatabildim mi? <laughs> Hani böyle bir şey. Yani aklıma gelen örnekleri veriyorum. Buna benzer durumlar. Evet, bir kişiyle beraber yol alıyorsunuz. Özellikle şunu söyleyeyim. Bir ilişkiniz varsa Temmuz ayı boyunca ilişkinizden, sevgilinizden, işte kocanızdan, karınızdan neyse yani hayatınızdaki kişi, ondan destek alacaksınız. Yapacağınız her şeyde onun desteğini daha fazla hissedeceksiniz bu dönemde. Bunu görüyoruz özellikle. Ee, ve maddi açıdan Haziran'a göre daha iyi bir durumda olacağınızı söyleyebilirim. Tem-, e, Temmuz ayında. E, teraziler şunu söyleyeyim. Tabii ki Temmuz ayında çok ciddi bir anda yükseleceksiniz, sıçrama yaşayacaksınız değil. Fakat evet, Haziran'da daha çok zorlanmıştım. Fakat Temmuz benim açımdan bir tık daha olumlu dediğiniz bir süreç var. Bu görünüyor. Bir de ailenizden birinin bir sıkıntısını çözeceksiniz. Sanki siz çözeceksiniz. Yani siz değilseniz bile en azından bir katkınız olacak ki burada sizin falınızda görünüyor özellikle. Bir de bir taşın üstüne çıkmış düşünüyorsunuz. Epey düşünceli olabilirsiniz bu ay boyunca. Kafanızın içinde sorgulayacağınız birçok şey olacağını görüyorum. Terazilerin zihni daha böyle hayat felsefesi yapmaya yönelik konulara gitmiş. Yani ben bunu yaptım ama yanlış mı yaptım? Bu böyle mi olmalıydı? Bundan sonra acaba bunu böyle mi yapsam gibi aslında güzel bir düşünce. Çünkü hayatınızı düzene koyma noktasında bir takım durumlar var. Evet, Haziran'da belli olmayan bazı durumlar Temmuz'da tam olarak öngördüğünüz şekilde gerçekleşecek. Bakın Haziran'da belirsizmiş, Temmuz'da belli oluyor ama zaten siz bu şekilde olacağını tahmin etmişsiniz, hissetmişsiniz veya fark etmişsiniz diyelim. Böyle bir duruma işaret ediyor. Evet. Bir de bir kişiyle arkanız dönük, yani şöyle diyeyim, küsmüş gibisiniz. Fakat bu küslüğün hayrınıza olduğunu söylüyor. Yani belli ki bu insan epeydir canınızı sıkıyor ya da kuşkularınız vardı, bu insan hayatımda olmasa mıydı dediğiniz, bir anda bırakabilirsiniz bu kişiyi, arkanızda bırakmak diyeyim. Böyle bir durum. Evet.
Şöyle, e, içinizde kalan bir takım laflar oldu mu? Ya o bana şu lafı söyledi ama ben orada cevabını verecektim, veremedim. Dilimin ucuna kadar geldi ama şu lafı söylemedim dediğiniz. İşte diyor bunları söyleyeceksiniz arkadaşlar. E, yeri gelecek sanki. Doğrudan laf sokmak gibi değil ama hani bazen denk gelir ya. Aynen böyle, çünkü bir rahatlamanız var. O taşı minicik bir taş atıp böyle bir rahatlama yaşıyorsunuz sanki. Bunu görüyoruz. Bir de Temmuz ayında özellikle dinlenmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Bedensel olarak acaba spora mı başladınız yoksa daha mı çok hareket edeceğiniz bir ay? Özellikle sırt, bel ağrıları, omuz ağrıları gibi ağrılarınız olabilir sevgili teraziler. Bunu gösteriyor çok net bir şekilde. Bir de fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Kendi içinizde ama fikir ayrılıkları yaşamak arkadaşlar. Hani bir konuda bir karara vardıktan sonra acaba öbürü mü daha iyiydi? Yani hem kararsız kalmak gibi hem de aynı fikrin de kendi içinde çatallanması gibi böyle net olamayacağınız durumlar olabilir. Fakat aydınlık çıkmış olması bir şekilde bunu halledeceğiniz, çok uzun süreli kararsızlıklar ya da belirsizlikler yaşamayacağınızı gösteriyor bize. Bunu da söyleyelim ve hemen şöyle bir de tabağınıza geçelim. Ve bakın sevinç gözyaşlarınız aktı tabağınızda da. Temmuz'un ilk iki haftası özellikle peş peşe güzel gelişmeler olabilir arkadaşlar. Temmuz'un on beşine kadar olan süreçte. Büyük olaylar değil fakat küçük olayları hiç küçümsemeyin. Küçük olayların da birden fazla kez olması, birden fazla güzel küçük şeyin olması sizi mutlu edecek. Ee, daha büyük bir mutluluğu aslında beraberinde getiriyor. Tek bir şeyle mutlu olmak değil de küçük küçük birçok şeyle mutlu olmak. Bunu diyebiliriz. Ve size karşı pişmanlık enerjisinde olan birisi bakın. Arkası dönük, size doğru dönmek istiyor ama bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Belki ayrılık yaşadınız. Tekrar size dönmek isteyecek ama bunu yapmak için cesareti yok. Ya da kalbinizi kırmış, size haksızlık yapmış birisi olabilir. Bunu illa ilişki olarak düşünmeyin. Var. Böyle birisi net bir şekilde var. Özellikle Temmuz'un üçüncü haftası gibi. Hani en azından bir yoklayabilir. Anlatabiliyor muyum? Doğrudan o adımı atmasa da bir yoklayabilir sizi. Evet. Aranızın bozuk olduğu birisiyle de ilişkileri düzeltiyorsunuz. Var mıydı böyle özellikle Haziran'dan böyle ne bileyim o soğukluk dediğiniz ya da bir şekilde bir, do- bir durumdan dolayı aramız bozuldu, küstük, münakaşa yaşadık. Hani bundan dolayı tekrar bir bir araya gelme var sanki. Bir de ne görüyorum biliyor musunuz teraziler? Başta sizi sıkan yalnızlık artık sanki iyi hissettirmeye başlamış. Çünkü burada artık bilinçli olarak yalnızlığı seçtiğinizi görüyorum. Yani ben yalnız kalmamak için özellikle gidip onunla görüş, bununla bir şeyler yap. Hani bunu yapan ben, şimdi bunu yapmıyorum dediğiniz. Yani böyle bir durum var sanki içinizde. Bunu yaşayabilirsiniz.
Evet. Bir de e, Temmuz ayının sonunda, özellikle Temmuz biterken arkadaşlar hiç beklemediğiniz bir misafir olabilir. Sürpriz bir misafir ya da çok istediğiniz birinin gelişi ama şu an planlı değil. Anlatabildim mi? Yani Temmuz ayında bir anda söyleyip daha sonra gelebilir. Bunun gibi bir durum. Bir de arkadaşlar üstünüze birisi nazar etmeye çalışıyor sanki fakat o kadar aydınlık çıkmış ki edemiyor. Yani diyor ki onun aslında enerjisi o kadar düşük ve sizin enerjiniz o kadar yüksek ki zerre etki etmeyecek bu kişinin negatif enerjisi. O yüzden e, içinizi rahat tutun. Acaba ben nazar etkisi altında mıyım? Bana e, çok kıskanıyor, bir şey yapar mı? Hiç o kişinin enerjisi size ulaşamıyor yani kısaca. Bunu görüyorum. Bir de arkadaşlar daha kendi içinizde kalan, kimseye açmadım dediğiniz bir sırrınızı paylaşabilirsiniz bir kişiyle. Çünkü burada böyle bir şey var. Anlatsam mı anlatmasam mı diye düşünürken anlatayım da rahatlayayım düşüncesinin baskın gelmesi ve bir anda o kişiye açılmanız, hani bu kişi kim bilmiyorum ama birilerine bir şeyleri anlatıp rahatlayabilirsiniz. Çok fazla içinizde tutmaktan sıkılmışsınız sanıyorum. Yük olmuş olabilir içinizdekiler. Evet, bir de çok fazla güzel söz duyacaksınız. Övgü, iltifat. Yani burada size özellikle övgü ve iltifat yağdırmalarına neden olan bir şey var belli ki. Fakat nedenini bilmiyorum ben ama bir şey var. Bir şeyiniz bir yönünüzle dikkat çekiyor, beğeniliyorsunuz. Bu yüzden çokça dile gelebilir. Bir de şu var arkadaşlar, üstünüzden bir sorumluluk pat diye kendiliğinden gidecek. Çünkü bir anda rahatlıyorsunuz. Sanki böyle ya huzurla bir yatmak var. Uyku problemleri yaşıyor muydunuz? Ya da işte sürekli kafama takmaktan, stres yapmaktan yoruldum, rahat uyku uyuyamıyorum dedi. İşte diyor içiniz rahatlıyor bu yükün üstünüzden gitmesiyle beraber. Tam olarak böyle bir durum. Bir de şunu söyleyeyim. E, Haziran ayında gözyaşı döktünüz mü? Sanki bu gözyaşlarınız Temmuz'da temizleniyor. Yani diyor Haziran'da üzüldüğünüz bir şey artık asla üzülmemek. Tam tersi o konuda tam tersi bir sevinç gözyaşına dönmesi. Anlatabildim mi? Sizi üzen o konu tam tersi sizi sevindiren bir konu olacak. Aynen böyle bir durum yaşayacaksınız. Bunu görüyoruz. Evet. Bir de çok fazla rakamlar çıkmış. Hane içinde bir plan, bütçe, böyle bir oturup bir şeyleri denkleştirmek diyeyim. Ee, özellikle tasarruf yapmak gibi maddi konularla alakalı bir şeyler var. Sürekli düşünülen, planlanan, kurgulanan ve bu hayrınıza olan bir şey. Kim yapıyor bilmiyorum. Siz değilsinizdir. Belki eşinizdir. Anne babanızdır. Hani bilemeyeceğim kim yapıyor. Fakat yaptığı şey ciddi anlamda işe yarıyor. Yani mantıklı şeyler söyleyip hayata geçirecek. Bu yüzden maddi açıdan bir yavaş yavaş ama sağlam gelen bir yükseliş yaşanacak. Bunu da gösteriyor. Evet. Bir de kendinizi duygusal olarak güçlü hissedeceksiniz.
Yani üzülmemek diyeyim. Şimdi herkes tabii ki her şeye üzülebilir, o ayrı bir şey ama burada bir boks eldiveni çekmiş. Yani bu, bu beni üzse bile ben bununla baş etmeyi biliyorum. Ben bununla mücadele edebilirim. Hani hayır, bu beni etkileyemez. En fazla yarım saat moralim bozulur, biter gider. Hani bu kafaya, bu moda geçişiniz var. Kısaca bunu görüyorum ben burada. Evet. Bir de bir yolda gideniniz var ama hane içinden birisi Temmuz ayında bir dışarıya, bir yere gitmek isteyebilir mi arkadaşlar? Sanki bunu görüyorum. Ee, bir çıkış var. Ee, o yüzden haneden birileri dediğim gibi bir şeylere, bir yerlere gidebilir. Bir de arkadaşlar çok fazla boş laf geliyor kulağınıza ama bunu umursamayacaksınız. Aydınlık çıkmış. Çünkü bunun artık boş laf olduğunu ya da bazı insanlar hani kışkırtmak için ya da ortada bir şey yokken ortaya bir şey atar söyler ya, artık bunların niyetleri anlayabiliyorsunuz. O yüzden prim vermediğinizi görüyorum. Bu da sizin hayrınıza olacak bir durum bu arada. Bunu da belirteyim. Evet, bir anda bir arkadaşlar Temmuz ayında beklediğiniz bir şey var mı? Bir resmi bir kurumdan, bir yerden özellikle. Çünkü çok güzel, aydınlık, temiz bir bayrak dalgalanıyor. Temmuz ayında siz resmi bir yerden güzel bir haber, bir dönüş alacaksınız. Gerçi bu şu da olabilir, hani yani mesela bir paylaşım, bir miras mevzusu varsa o da resmi bir yerden gelecek bir dönüştür, bir satıştır. Hani bu bununla alakalı da olabilir. Kendi özelinizde alın ama buna benzer bir durum yaşanacak. Evet, kafanıza taktığınız birileri var mı teraziler? Bir adamı, bir kadını, birilerini böyle kafanızda büyüttünüz mü? Diyor ki artık bir anda değişiyorsunuz sanki, size bir şey oluyor. Ve enerjilerin değişmesi, kimsenin sizi üzememesi. Bakın buna benzer şeyler söyledim ama ısrarlı bir şekilde söylüyor bunu. Bir şeyler olacak Temmuz ayında ve diyor tam tersine dönecek. O ilişki dengelerinde güç, mutluluk, huzur dediğinin olması, otorite size geçiyor sanki. O yüzden e, böyle bir rahat olsun içiniz. Hani sanki sizin alamadığınız intikamı evren alıyor gibi sizin adınıza. Daha çok buna benzer durumlar da görüyorum bu arada. Bunu da söyleyelim ve hemen terazilerin burcunu da, e, falını da pardon, e, bu şekilde sonlandırıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.